Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl oyun videosu çekilir onları göstereceğim. Tabii bunun için de bazı programlar gerekiyor size. Bunlardan işte birkaçı Bandicam ve Camtasia Studio. Bandicam'de ses kaydı ve görüntü kaydı almanızı sağlıyor. Diğeri de Camtasia Studio. Bunda da çektiğiniz videoları ve sesleri montajlıyorsunuz. Şimdi oyun seçiminden başlayalım. GTA'dan başlayabiliriz örnek videomuzu. Çok fazla uzatmayacağım. Evet. Zentorno'muzu da getirdik. Maymunumuz da hazır. Hatta video ismimiz de hazır. Zentorno kullanan maymun. <laughs> Şöyle hız yapalım. O gayet güzel kullanıyor. Onun dışında arkadaşlar bu emek isteyen bir süreç. Ne kadar emek ederseniz o kadar karşılığını alırsınız. Onun dışında birden çok fazla videolarınız izlenecek diye bir şey de yok. Ama siz yılmadan sürekli videolar koyun. Videolar paylaşın. Yaptığınız işi sevin. Gerisi kendiliğinden gelir zaten. Şöyle drift de yapalım. Neyse şimdilik bu kadar oyun videosu yeterli arkadaşlar. Diğer işlemlere geçelim. Şimdiki işlemimiz ise Camtasia Studio'yu açmak. Evet arkadaşlar, programımız açıldı. Programımızın dosyasının içerisinden çektiğimiz videoyu alıyoruz. Ekranımıza yapıştırıyoruz. Onun dışındaki işlemlerimiz şöyle. Buradan yeni yerler açalım ve birinci videomuzu koyalım. Bu birinci videomuzdaki GTA'ya girdiğimiz yerden itibaren alalım. Biraz daha gidelim. Buradan itibaren silebiliriz. Ve bitirdiğimiz yere doğru bir bakalım. Nerede bitirmişiz?
Evet. Buradan gerisini de silebiliriz. Çok fazla gittik. Bize lazım olan yerler burası. Evet. Bunun ekranını biraz daha büyütelim. Tabi sürmemesi lazım. Şu şekilde. Evet, bu şekilde oldu. Bunun dışında bazı teknikler var. İşte ses ayarları yapmak ya da ne bileyim buradan arayüz ekleme, bu tarzda işte yazı yazarsak oraya değişik efektler olabiliyor. Müzik koyabiliriz background'ımıza. Ama müziklerin telifsiz olmasına dikkat edin. Yoksa işte YouTube tarafından uyarılabiliyor. Onun dışında arka fona bir şey koyalım. Müzik koyalım. Bizim serbest olan müziklerden. Şöyle onu da şunun içerisine atıyoruz. Kapatıyoruz. Buradan diğerinin sesini kısalım. Bunun gibi ayarlamaya da yapabiliriz. Onun dışında bir de logo ekleyelim. GTA logosunu. Bu tabii bizim logomuz da olabilir. Bu şekilde aralıkta belli aralığı da seçebiliyoruz. Videonun kaçıncı saniyesinde çıksın gibi. Ya da şöyle yapalım. Başladıktan sonra geri kayboluyor. Yani buradaki bitiş süresini gösteriyor buralar. Neyse ama biz bunu logo şeklinde kullanacaksak tamamında devam etmeli. Yani bunu kendi logomuz olarak düşünürsek eğer böyle küçültüp yan tarafa koyabiliriz. Eğer videoyu beğenirseniz, devamının gelmesini isterseniz bu detaylı eğitimleri de geçebiliriz. Örnek olarak bu şekilde. Daha sonra da buradan yayınlayabiliriz. İşte Yüksek çözünürlüklü bir şekilde dersek videomuzu renderlar. Evet arkadaşlar, şimdiki işlemimiz ise videomuz için küçük resim oluşturma. Bu küçük resim de zaten konunun içeriğiyle alakalı olmalı. Bizim konumuz neydi? Zentorno çalan maymun. Bunun için ne lazım? Bize Zentorno lazım. Bir de maymun lazım. Şimdi Zentorno'yu bir önce fotoğrafı bir temizleyelim. Kırpma işlemi yapacağız şimdi. Kalemle. Şimdi ise bu köşesindeki keskinliği azaltmak için bu tarafları da blur vereceğiz. Evet, bu şekilde. Kenarlar daha yumuşak oluyor ve daha hoş bir görüntü elde ediyoruz. Bu fotoğrafların çözünürlüğü ne kadar güzel olursa resmimiz için o kadar güzel olacaktır. Evet, yeni bir sayfa da oluşturalım buradan. Öncelikle bir tane belirlediğimiz arka planı atalım. Bu şekilde sündürmeden büyütelim. Ondan sonra Zentorno'muzu alalım. Ortalı bir şekilde yerleştirelim. CTRL T'ye basıp.
Şurada indirdiğim maymun fotoğrafı da olacaktı. Onu da koyalım. Evet, bu şekilde <laughs> komik, gayet komik bir maymun. Onun dışında ne koyabiliriz? GTA 5'imizin logosunu koyabiliriz. Onu da şu şekilde üste koyalım ya da yana. Bu tamamen sizin beğeninize bağlı. Onun dışında ne yapabiliriz? Maymunumuza efekt verebiliriz. Etrafına şunun gibi beyazlık verirsek arka plandan daha çok ayrışacaktır ve daha hoş bir görünüm elde edeceğiz. Bu şekilde biraz daha büyütelim. Çılgın maymun. Evet. Maymun mod diye de adlandırdığımızda onu da böyle bir yere koyabiliriz. Hatta rengiyle de oynayabiliriz. Canlı olmalı ki dikkat çekmeli. Örnek olarak bu şekilde yapabiliriz. Beyaz da kalabilir.
Gayet basit bir arayüz oldu. Arka plan oldu pardon. Evet, bunu daha kaydedersek tabii ki düşük ayarlarda kaydetmemiz daha iyi olacaktır. Medium. Bu şekilde kaydettik. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.